Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Başak Burçları, videomuzda Ocak ayının burcunuza olan genel etkilerini değerlendireceğiz. Her zaman yaptığımız gibi önce şu yeni ay ve dolunayın etkilerini bir konuşalım. 11 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin 5. evinizde gerçekleşecek. Yeni ay biliyoruz ki yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni kararlarla ilişkilidir. Dolayısıyla size hangi konularda başlangıç getirecektir? Çocuklarınız varsa eğer onlarla ilgili konularda veya onların hayatındaki bir takım gündemler sizin gündeminiz olabilir. Bunun dışında bir aşk, flört konusu veya ilişkinizde var olan ilişkinizde ciddiyete doğru gitmek veya ortak bir takım kararlar almak söz konusu olabilir. Bunun dışında sizin kendinizi göstereceğiniz alanlar, hobilerinizden, ilgi alanlarınızdan para kazanmanız veya iş konusunda, kariyer konusunda kendinize bir şeyler katmanız ve bununla ilgili başlangıçlar yapmanız aynı zamanda söz konusu olabilir. Yeni ay esnasında Mars ve Jüpiter'in çok güzel bir trine açısı var ki Oğlak Burcu teması, Boğa Burcu da aynı zamanda size güzel açılar kuruyor. Dolayısıyla bir takım fırsatlar, yurt dışı bağlantılı fırsatlar, ithalat, ihracat, siyaset, eğitim, öğretim, akademik kariyer konusu, sizin daha böyle bereketlenmeniz, finansal konularınızın iyileşmesi, yatırımlar yapmanız, bununla ilgili bir takım kararlar almanız, işinizi gücünüzü büyütmeniz ve daha görünür olmanız yeni ayla beraber gündeminizde olabilir. Dolayısıyla sizi oldukça iyicil şekilde etkileyen bir yeni ay var. Bazılarınız burada ev, aile, yuva konularında da bazı kararlar alabilir veya aile bireyleriyle alakalı da bazı kararlar alabilir. Evet, yine Venüs, hoş geldin canım. Şimdi 25 Ocak tarihinde ise Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay'ı da biliyoruz ki bizi olaylarla yüzleştiriyor ve artık bir karar vermemizi istiyor. Yani olaylara bir spot ışığı yansıtıyor, aydınlık hale getiriyor. Tamamlanmalar, kapanışlar, bitişler ve sonlanmalarla ilişkilidir.
Dolunay'a baktığımız zaman sizin 6 ve 12. evlerinizde olacak. Dolayısıyla sizin için gündem rutin hayatınız olabilir. Rutin hayatınızla ile alakalı alacağınız kararlar, belki sizin çalışanlarınız var, onlarla ilgili alınacak kararlar veya iş arkadaşlarınızla beraber onlarla alakalı gündemler. Bunun dışında sizin kendi rutin hayatınız, işte hayatınızda bir düzen getirmek, bir denge getirmek. Bunun dışında sağlık konusunda yine bir düzen, denge, rutin kontroller, sağlıklı yaşamak adına alacağınız kararlar veya kendinizi şifalandırmak, tedavi olmak adına alacağınız kararlar Dolunay'la beraber söz konusu olabilir. Tabii Dolunay'ın Jüpiter'e bir T kare açı kalıbı var. Fakat Jüpiter'e aynı zamanda destek veren ne var? Bir Venüs var. Yine Dolunay'ın gündemine baktığımız zaman Merkür ve Mars'ın Oğlak Burcu'nda kavuşarak Şiron'a ve Ay düğümlerine aslında tek kare açı yaptığını görüyoruz. O yüzden oldukça önemli. Her birimiz için önemli. Tabii ki bireysel anlamda daha önemli olacak bir Dolunay. Yani kısacası finansal konular da işin içerisinde olabilir. Yani parayla alakalı bir takım beklenmedik etkiler. İşte borç, alacak, verecek, ortak gelirler, miras, dava, mahkeme, hani parayla alakalı konular gündeminizde olabilir ve bazı önemli kararlar alabilirsiniz. Belki elinize para geçebilir ve elinize para geçtiği gibi yine böyle rutin hayatınızda bir düzenleme veya yatırımla alakalı, işte borcunuz vardır, borçlarınızı ödemekle alakalı bir takım kararlar alabilirsiniz. Tabii Dolunay 12. evinizde oluyor aslına bakarsak, yani ay orada. O yüzden sizin biraz daha Dolunay'la beraber kendi içsel konularınızda yüzleşmeniz, kendi bilinçaltı konularınızda yüzleşmeniz gerekebilir. Hayat sizi o tarafa doğru götürebilir çeşitli olayları önünüze getirerek. Tabii ki Venüs destekçiniz Oğlak Burcu'nda. Merkür ve Mars Oğlak'ta destekçiniz. Jüpiter zaten destekçiniz. O yüzden bazılarınız için çok güzel fırsatlar, çok güzel böyle nasıl diyeyim size, mesela diyelim ki taşınmak istiyorsunuz, işte ev almak istiyorsunuz, satmak istiyorsunuz, toprak almak, satmak istiyorsunuz, yurt dışı ile alakalı işler yapmak istiyorsunuz veya yurt dışına taşınmak istiyorsunuz. Tüm bu konularınız varsa gündeminizde olumlu, iyicil bazı etkiler de gelebilir. Sadece yakınlarınızın veya kendinizin sağlığı konusunda, evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığı konusunda daha dikkatli ve temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. 4 Ocak tarihinde Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu sizin gayet sevdiğiniz bir konum. Zaten Mars da Oğlak Burcu'nda çok güzel tıkır tıkır çalışır. Çünkü yüceldiği yerdedir. Bu süreçte Mars'ın Oğlak seyahatinde size böyle bir enerji getirecek. Yani bir hareketlilik, daha sosyal ilişkiler içerisinde olma, daha flörtöz olma, daha fazla rekabet ve azim içerisinde olma, daha fazla kendinizi gösterme ve bunun içinde gereken mücadeleyi vermek sizin için söz konusu olabilir. Olumlu anlamda kendinizi daha fazla göstereceksiniz. Şimdi 14 Ocak'ta ve hemen arkasından 23 Ocak'ta Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor.
Dolayısıyla Oğlak Burcu'nda bir yoğunluk var. Yani 5. evinizde böyle bir yığılma olacak. Önce Mars, sonra Merkür, sonra da Venüs geçecek. Bu tabii güzel bir, iyi bir işaret aslında sizin için. Çünkü aşk konusunda, flört konusunda, hobiler, ilgi alanları, çocuklar konusunda, kendinizi göstereceğiniz alanlar konusunda, enerjinizin yerinde olması konusunda gayet güzel, iyicil, destekleyici etkiler var. Yeni çevrelere girmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni iş kolları keşfetmek ve bir takım böyle işinizi kendinize değerler katmak adına, işte büyütmek adına harekete geçmek, plan program yapmak, bol bol görüşmeler yapmak sizin için söz konusu olabilir. 20 Ocak ve 21 Ocak'ta sırasıyla önce Güneş, sonra da Plüton Kova burcuna geçiyor. 2024 yılını burç burç yorumladım. Her burç için özel olarak yorumladım ve orada Plüton, Jüpiter, Satürn, Ay düğümlerini ele aldım. Genel anlamda anlattım. Dolayısıyla izlemenizi tavsiye ediyorum eğer izlemediyseniz. Plüton'u daha detaylı anlattığım bir video dolayısıyla. Şimdi Plüton değişim dönüşüm gezegeni. Dolayısıyla oldukça önemli bir ay, oldukça önemli de bir yıl. Değişime dönüşüme açık olmamız gereken bir yıl. Plüton'u bir rafa kaldırıyorum 2024'ü izlemeniz açısından. Güneş Kova 20 Ocak itibariyle 6. evinize geçiyor. Bu rutin hayatınızda bir yoğunluğun, bir koşuşturmacanın olacağını gösterebilir. Yani belki taşınma telaşı, belki işe girme, işten çıkma, iş yükünüzün artması, çalışanlarınızın işi bırakması veya yani rutin hayatınızı ilgilendirecek bir takım konulara dair hayatınızda, rutin hayatınızda bir yoğunluk artışı olabilir. Sağlıkla ilgili genel kontroller, rutin kontroller, tedavi konuları yine gündeminizde olabilir. Bu süreçte hem sağlığınıza hem de işte uyku düzeninize, asabiyet konularınıza karşı daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha belki eleştirel, yargılayıcı, tahammülsüz olabilirsiniz. Bu konulara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Gündemde daha çok rutin hayatınız olacak. 1 ve 7 Ocak haftası. Şimdi bu haftaya belki biraz daha gergin bir görünümle başlıyoruz aslında. Venüs'ün Satürn ile kare açısı var 1 Ocak itibariyle ve tabii bu açı daha etkisini 2 gün falan devam ettirecek. Şimdi buraya baktığımız zaman Terazi burcunda bir son dördün fazı var, yani ikinci evinizde. Kendi değerleriniz, kendi finansal kaynaklarınız, ikili ilişkilerdeki ben sen kavramı, alma verme dengesi gibi gibi konularda bazı böyle düzenlemeler, bazı son kararları almak sizin için söz konusu olabilir. Bu hafta sağlığa dikkat ve otorite figürleri, hayatınızdaki otorite figürlerinin sağlık sorunları veya bir takım problemler yaşamak, geçmiş konuların önünüze gelmesi, parayla ilgili, ortaklıklarla ilgili bir takım bırakmanız gereken durumlar açığa çıkabilir bu hafta.
8-14 Ocak haftası. Bu haftaya baktığımız zaman bu hafta zaten yeni ay haftası, yeni ayın etkilerini anlatmıştık. Şimdi çok 9-10 Ocak tarihlerinde, şimdi şöyle 9 Ocak'ta Merkür-Neptün karesi var. Şimdi bu açı içerisindeyken, yani 9-10 Ocak tarihlerinde çok ciddi ve önemli kararlar alırken dikkatli olmakta fayda var. Dalgınlık, zehirlenmeler, kafa karışıklığı, hayal kırıklığı enerjisi, motivasyonun düşmesi gibi konuları getirebilir. Özellikle sizin için ailevi ilişkiler veya yakınlarınızla ilişkilere dair bazı böyle sırların ortaya çıktığı, yüzleşmelerin yaşandığı bir süreç olabilir. Fakat haftanın geri kalanı gayet güzel. Yeni ay da zaten sizi güzel şekilde etkiliyor. Mars'ın Jüpiter'le üçgeni var. Venüs'ün Şiron'la trinesi var. Mars'ın Satürn'le sekstili var. Yani haftanın geri kalanı gayet iyi bir etkiye sahip. Özellikle bu hafta rutin hayatınız, sağlığınıza dair bir takım böyle yeni yeni kararlar, yeni yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Hayatınıza hakikaten de bu hafta sanki bir yenilik geliyor. Aynı zamanda kadınlardan destek görmek veya elinize bir paranın geçmesi, belki beklediğiniz veya beklemediğiniz bir para veya manevi anlamda destek almak sizin için gündemde olabilir. 15 ve 21 Ocak haftası. Şimdi bu haftaya baktığımızda bu hafta da aslında güzel. Somut ve uzun vadeli bazı kararlar alabilirsiniz bu hafta. Hayal ettiğiniz bir şeylere kavuşmak, bazı güzel hak edişlerin önünüze gelmesi, motivasyonunuzun yüksek olması, evet bu da söz konusu. Fakat bazı dikkat edilmesi gereken meseleler de var burada. Rutin hayatınızda bazı engeller, bazı baskılar, dönüştürücü olaylar da gündeme gelebilir. Çünkü burada Plüton da artık geçiyor ya 0 derece kovaya. Dolayısıyla önemli, dönüşümdür Plüton. Bizi küllerimizden doğurur. Ve ilk geçtiği gibi de işte o zamanlarda Ocak ayının bu sonlarını aslında etkiliyor daha çok. Ama bu haftada böyle bir gündem başlatabilir. Ve bu hafta bakın parayla alakalı ortak gelirler, miras, nafaka, kredi, borç, tazminat, işte bu tarz konularınız varsa, kredi falan gibi konularınız varsa bu tarz konulara dair bazı böyle kararlar almanız bu krizleri aşmak adına söz konusu olabilir. İşte belki para geliyor, parayı değerlendirmek için almak, satmak, borç, işte gelir gider dengesi falan, bunların üzerinde bol bol düşünebilirsiniz ve bazı kararlar alabilirsiniz. Şimdi özellikle bu 19 Ocak ve 20 Ocak civarına çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü burada Venüs-Neptün karesi var. Aslında aynı gün 19 Ocak gününde Merkür-Jüpiter üçgeni var. Çok güzel. Ama Venüs-Neptün karesi var. Dikkat. Şimdi Merkür-Jüpiter üçgeni zaten böyle bilgelik, bolluk, bereket, işte çok güzel fikirler, sezgilerin yüksek olması gibi konuları getirebilir. Fikir projeleri getirebilir, yani güzel şekilde haberleri getirebilir. Böyle mesela bir eğitimle büyümek, genişlemek, kendinize değerler katmak getirebilir.
Fakat Venüs-Neptün karesi içerisindeyken ne borç almak ne borç vermek için uygun bir zaman dilimi değil. Aşk ve ilişkiler konusunda bir hayal kırıklığı enerjisini gündeme getirebilir. Parayla alakalı kafa karışıklığı, unutkanlık, dalgınlık konularını gündeme getirebilir. O yüzden önemli harcamaları ve parayla ilgili önemli kararları belki biraz daha ertelemeniz iyi olabilir. 22 ve 31 Ocak haftası. Yani son hafta ve dolunayın olduğu hafta. Şimdi bu haftada da böyle biraz gergin aslında giriyoruz. Haftanın sonunda, daha doğrusu Ocak ayının son günlerinde biraz daha böyle bir iyicil etkiler hakim. Neden peki? Şimdi Mars Şiron karesi var. Merkür Şiron karesi var. Ondan sonra Güneş Jüpiter karesi var. Bakın bunlar hep böyle 23, 24, 25, 26, 27 Ocak tarihlerini etkileyen açılar. Ne demek bu? Sağlığa dikkat. İşin içerisinde Şiron var. Bir takım sağlık problemleri sizin veya yakınlarınızın. Dolayısıyla gerekli kontrolleri yaptırın. Doktora gidin mutlaka. Bunun dışında abartılı tartışmalar, anlaşmazlıklar, çatışmalar, ayrılık enerjisi. Yani bu illa bir aşk, ilişki olarak ayrılık gibi düşünmeyin. İşle alakalı, arkadaşlıklarla alakalı, ortaklıklarla alakalı bir çatışma, böyle geçmiş yaraların tetiklenmesi söz konusu. Yani burada biraz öz değer konusunda, özgüvenlik konusunda, kendimize güvenmek konusunda yaralı ve eksik hissedebiliriz. Aslında geçmişle bağlantılı bir şey bu. Yani sistem diyor ki bak bu şu anlık değil sadece. Geçmişle alakalı, dolayısıyla bunu çözmek için şöyle bir içerlere bakmalısın, kendine bakmalısın. Bunu da söyleyeyim. Tabii dolunay ama dolunay haftası ama yine de kararlar alırken çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü böyle hani yarayla, yaralı bir halle tetiklenerek aldığımız kararlar uzun vadede aslında bir bakarız ki yanlış karar aldık diyebiliriz. O yüzden yine de böyle hani öfkeyle kalkmak, acıyla kalkmak yerine biraz temkinli olmakta fayda var. Sonrasında bakın şeyde güzel. 29 ve 30 Ocak çok güzel çünkü Venüs Satürn sekstili var, Venüs Jüpiter trinesi var, muazzam. Mars Uranüs üçgeni var. Yani bu son günler Ocak ayının çok güzel. Bir takım güzel fırsatlar. Büyümek, genişlemek, yani kiminizin mahkeme dava konusu vardır, kiminizin yurt dışı konusu vardır, kiminizin akademik kariyer, eğitim, mülakat konusu vardır, kiminizin eğitim vermek, eğitim almak konusu vardır. Yani neyse konunuz, neyse gündeminiz, bazı güzel sürpriz gelişmeler olabilir. Çok güzel fırsatlı haberler gelebilir. Hiçbirisi olmadı. Kendinizi çok iyi ve böyle motivasyonu yüksek şekilde hissedebilirsiniz. Ve burada bakın başlattığınız şeyler uzun vadeli olur. İyicil neyi başlatıyorsanız.
Neye karar veriyorsanız uzun vadeli olur. Tabii burada bazılarınız için işte bir ilişkisi varsa ilişkinin ciddiye gitmesi, evlilik kararı almak, nişan söz kararı almak, bir ilişkiniz yoksa hayatınıza ciddi birisinin girmesi, sürpriz bir şekilde bir karşılaşma yaşamakta bu son günlerde gündeminizde olabilir. Ve finansal konulara dair de uzun vadeli somut başarılar elde etmek, elinize paranın geçmesi ve bir takım para gibi bazı fırsatların geçmesi bu günlerde gündeminizde olabilir. Evet, Venüs'le size çok güzel bir ay diliyorum. İnşallah şifa getirsin, sağlık getirsin, mutluluk, huzur, bereket ve bolluk getirsin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.